Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. A101'in 18 Ekim 2024'te sona erecek olan Haftanın Yıldızları kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak olan Sleepy yüzey temizlik havlusu çeşitleri yüzlü paketler 55 lira. Signal diş fırçası 1+1 59 lira. Signal diş macunu ikili olarak 75 milim 59 lira. 1 kilogramlık Doğuş Filiz siyah çay 139 lira. 1 kilogramlık Ahir tam yağlı tost peyniri 200 lira. 600 gramlık Ünal olgunlaştırılmış klasik inek peyniri 189 lira. 1 kilogramlık Pınar yarım yağlı süzme peynir 119 lira. Gezen tavuk yumurtası onlu paket 47 lira. 450 gramlık Anavarza çiçek balı 129 lira. 3 kilogramlık Birşah homojenize yoğurt 97 lira. Karlıdağ tereyağı tuzlu 750 gram 259 lira. Kent Boringer pasta sosu çeşitleri 750 gramlık 85 lira. 1 litrelik Asperox sarı güç genel amaçlı temizleyici 75 lira. 1 litrelik Asperox mavi güç ultra kireç ve pas sökücü 75 lira. 5.5 kilogramlık Persil toz deterjan 200 lira. Çerezza mısır cipsi çeşitleri 32 lira. Sting enerji içeceği 250 milim 14 lira.